Acayip anlamadım ben yani. Sanki ben günah keçisiyim ha. <laughs> Teşekkür ederim 3478. Vallahi hakkımızda hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Fazla canınızı da sıkmayın. İnşallah siz böyle şeyler yaşamazsınız. Kafanız da rahat olsun. Yaşayın hayatınızı, boş ver. Bu dünya zaten kısa bir zaman. O zamanı iyi değerlendirin. Arkadaşlar evde çoluk çocuğa bakanlar var. Biz aile apartmanında oturuyoruz öyle. <clears throat> Çocuklarımızı yalnız bırakmıyoruz. İnşallah. Abi bu kedi de var ya bizi. Lan ne oldu ne oldu? Baba bu salam malam alsaydık buna bulsak. Eyvallah abi. Tamam Tuğçe, emir edersin. Teravih var diyor. Allah kabul etsin. Hayal nerede açayım yayını? Sokak ortasında açacak halim yok. Enerji içeceği arkadaşlar. Evet, Allah kabul etsin inşallah. Teravih namazımızı. Yarın Ramazan'ın cumartesi Ramazan'ın biri olması lazım. Amin. Evet, cumartesi Ramazan 1. İnşallah.
Yok, bu 28 çıkıyor.
Oğlum cumartesi günü Ramazan.
Cuma 28, Cumartesi 1.
Tamam işte cumartesi.
Aynen.
Cumartesi ayın biri de. Aleykümselam. Cumartesi başlıyor. Ne zaman bitiyor? Mart'ın kaçında bitiyor acaba? Mart'ın kaçında bitiyor? Bilmiyorum ki. 29'unda mı? Ha. Allah kabul etsin. Allah oruç tutanlara orucunu kabul etsin, ibadetlerini. Bazı hastalar var işte, tutamayanlar var. Onlara da Allah yardım etsin. Ne diyelim? Aleykümselam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Vallahi Allah günahları affetsin. Ne bileyim, zor iş. Zemzem suyu akarmış. Vallahi bilmiyorum, zemzem suyu içtim ben. <clears throat> İnşallah öyle olur. Tabii ki arkadaşlar oruç tutuyoruz. Allah kabul ederse. Yani ülkemizde tutan var, tutmayan var. Herkese saygı duyuyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Allah herkesin ibadetlerini kabul etsin ne diyelim. Arkadaşlar o konuyla ilgili soru sormasak olur mu?
Aynen öyle Ceylan. Doğru söylüyorsun. Vallahi ne yapalım? <clears throat> Tutulduğu kadar. Zemzem suyu evet mübarek bir su. İnşallah herkes nasiplenir. Baba bir 5 dakika daha duralım ondan sonra <clears throat> zaten arkadaşlar ben 12'de işten çıkıyorum. 12.30'da falan eve geliyorum. Biraz yayın açıyoruz ondan sonra evimize gidiyoruz yatıyoruz. Vallahi bir ev alın bana Allah rızası için. <laughs> Şimdi dilencilik yapalım baba. Evet evet. Oturuyoruz arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Aynen aynen. Sokakta yaşıyoruz.
Bu kim bu Bozkurt? He.
Bilmiyorum ki.
Bozkurt şey Muhammed. Mamo bir çift tıkla baba.
Kim o?
Muhammed halonun oğlu var ya bizim şimdi etiketli olan Muhammed. Memo Memo.
Muhammed mi gelmiş?
He.
Muhammed hoş geldin kardeşim. Nereye tıklayacağız baba? <laughs> Ya sen beni öldürürsün yemin ediyorum.
<laughs> Nereye tıklıyor?
Çıktı.
Ya
Ya sen beni güldürdün Allah da seni güldürsün. Eyvallah Allah razı olsun arkadaşlar. Bisküvit yiyoruz. Yemek yapanımız yok. Yemek yapmayı bilen varsa gelsin yemeğimizi yapsın ha. <clears throat> Vallahi var ya <clears throat> bu saatte bisküvitle karın doyuruyoruz işte. Nur Sema'nın sıkıntıları var. Boş boş konuşup yazıyor işte. Neyse boş ver canı sağ olsun. O da öyle inanması. Yapıyorlar sağ olsunlar arada. Tabi bu saatte de onların da çoluğu çocuğu var. Gidip onları rahatsız etmeyiz. Yani gündüzün yapıyor da gece bu saat. Kim bu arkadaş? Bunu da mı alalım?
Abi.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Abi nasıl? Vallahi iyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkürler Yağız, hoş geldin. Nereden kardeşim?
Gebze'den abi, sen?
Biz de tam Avrupa yakasındanız.
Neresinden abi?
Esenyurt.
Neresi? Esenyurt'un neresi abi?
Esenyurt'un neresini biliyorsun baba sen?
Balık Yolu, Örnek Mahallesi, Yunus Emre Mahallesi. Ben bilirim abi oraları.
Biz Yeşilkent'teniz.
He, iyi abi baş tacısın. Senin yayında kaç kişi var abi?
Vallahi 400-500 kişi var.
Allah Allah. Ben seni tanımıyorum abi sen. Oha. 25 kalmış.
<laughs> Abi kusura bakma yanlışlıkla girdim.
Bizim sevenlerimiz çok ya, sağ olsunlar.
<laughs> Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben ameleyim abi.
Ben de ameliyim abi. <laughs>
<laughs> Hani
Abi senin 400 kişi benim 10 kişi bedel herhalde.
yani bizim arkadaşlar da iyidir, bakmayın. Ya biz
Vallahi kapatırız abi. Sıkıntı yok. Nerelisin abi?
abi o kedi bizi... Ben Iğdırlıyım kardeşim. Sen nerelisin?
İyi ben Sivaslıyım abi.
Sivas.
Aynen.
<clears throat> Sivas'la burası diyor ya.
Abi Sivas soğuktur ya.
Doğru söylüyorsun. Sivas çok büyük bir memleket. İnsanı da kalabalık değil mi? İstanbul'un yarısı zaten Sivas'ta.
Abi benim Sivas'ta akrabam yok. Hepsi İstanbul'da.
Evet. Filmde anlatıyorlar zaten. Diyorlar lan diyor Sivas'ta Sivaslı kalmıyor. Bu oteli kime satacağım falan diyor ya.
Evet.
Abi biri benim şey yazmış. Esra Erol'a çıkmış bu abi diye. Ulan
Doğrudur, yazmış olabilir.
Ekran resmi.
abi vallahi ben sen yayıncısın diye ekran resmi aldım ha. Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok baba.
Abi şey ulan ben çıkaracağım ha harbiden ben Esra Erol izliyordum. Bir tane Hatice Matice vardı şimdi zayıf bir kız vardı.
He, Hatice'yi mi? Hatice de TikTok'ta.
Ha, yanındaki çocuğun adı Bekir User. He bu zayıf bir kız var ya abi. Bir tane çirkin çocuk aldatmış bunu. Abi ben seni hatırlıyorum ya.
<laughs>
Ben seni bir şeyden vallahi ben seni gördüm ha Esra Erol'la. Yeminle TikTok'ta izliyordum kesitleri.
Şansınız.
Doğrudur kardeşim, görmüşsün.
Hayır oğlum lan vallahi. Sen izliyor musun?
Hı hı.
Sen ne iş yapıyorsun kardeşim?
Biz metal işiyle uğraşıyoruz abi.
Orada
Biz de cam işiyle uğraşıyoruz, yakın sayılır.
Vallahi biraz çok azıcık yakın sayılabilir.
Bekir falan çıktı.
Abi sen şeyin Esra Erol'da niye çıktın abi? Sorması ayıptır.
İyi, senden ne haber?
Merhaba Bekir, hoş geldin.
Bir sıkıntılar yaşadık da önemli değil ya. Öğrenirsin zaten.
Benim.
Vallahi araştıracağım.
Şimdi kahve falına bakabilirim.
Araştır kardeşim.
Hiç kabul edeceğini tahmin etmeden istek attım biliyor musun abi?
Oldukça aydınlık olduğunu fakat bir evin üzerinde
Adamsın ya.
Estağfurullah kardeşim, ne demek? Bizim için sıkıntı yok.
sıralar.
Yaş kaçtı abi?
Baba yaş 42, sizin yaş kaç?
22 abi.
Teşekkürler Karadeniz. Kaç?
22.
Baba sen maşallah 22 yaşındaysan daha boyun
Niye abi kaç gösteriyorum ki?
yani bir 30'um var.
Abi <laughs> gözünü seveyim ne diyorsun ya?
Kalıplıyız ya biz. Kalıplı olduğumuz için biraz yaşımız şey gösterir mesela. Büyük gösterir.
Öyle abi ya.
Sen de yapılı bir insansın değil mi?
Konuşuyor ya. Ben abi boy 1.88 bende de yapılıyız ya vallahi.
Tamam işte yapılı olduğun için biraz olgun gösteriyorsun. Kötü bir şey değil o.
Abi şimdi 10 yıl sonra da beni 50 sanarlar çok kötü.
Yok ondan değil. Baba yiğit olduğun için sana öyle söyledim yani.
Eyvallah abi baş tacısın.
Eyvallah kardeşim. Allah hayırlı ömür versin sana ya.
Yunus Ünlü seni bekliyorum. <laughs> Yazdığı şeye bak onu yırtayım.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hala 400 kişi var abi.
Yeni gelen arkadaşlar. Efendim?
Hala 400 kişi mi var abi?
450 kişi.
Allah! Allah!
Ne yaptı lan bu?
Baklava geldi abi bana. Baklava tepsisi geldi. <laughs> Vallahi Yunus Ünlü diye bir kardeşimden baklava tepsisi geldi.
Senin yayında kaç kişi var?
13 abi.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs> Yunus kardeşim. Yunus takip alın. Yunus hepiniz takip alın.
13 kişinin 13 lazım.
Senin 4 tane vının var.
Sen o nerede olmuş bilmiyorum ki abi çok bilmiyorum vallahi. Sen daha iyi bilirsin TikTok.
Ben de bilmiyorum baba. Ben de yeni başladım bu işe de.
Abi nasıl yeni başladım?
Yani sohbet muhabbet.
500 kişi. Kaç kişi izliyor şu an seni?
Bilmiyorum ki daha az. Biz 4500 kişiyle yayın açıyorduk bir ara.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Abi ben seni bir takip alayım da her zaman çağıracağım. O 4 4500 kişiye kapışmak istiyorum.
O gelmez artık o eskiden de. Fazla kapattım açtım ya ben o yüzden.
O o tam Esra Erol'a çıktığın zamanda o zaman he değil mi?
Ya biz amacımız burada sohbet muhabbet etmek. Yani öyle kimseye kendimizi tanıtmak değil.
Doğru abi bana burada ben seni tanımıyordum. Böyle yüzüm bir tanıdık geliyordu ama burada yazdılar da öyle hatırladım. Nasıl yırttım? <laughs> Ulan Yunus ya. Abi biraz benziyor sanki ha.
Benziyoruz kardeşim. Gerçi sen memleket neresiydi?
Sivas.
Ha, Sivas. Fark etmez. Onlar orası da doğu sayılır.
Yok daha neler abi. <laughs>
Vallahi Sivasların çoğusu esmerdir böyle. Bizim doğullara benzer.
Aynen.
O yüzden
Aynen beni zaten beni ya Mardin'i zannediyorlar ya Diyarbakırlı zannediyorlar.
aynen esmer olduğun için sizi soğuk yakıyor ya bizim gibi.
Ya öyle abi.
Soğuktan esmerleşiyoruz.
Bu sene de yine en soğuk Sivas olmuş ya.
Eyvallah Yazım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. <clears throat> Evet Yağız kardeşimizle bir
İç Anadolu.
PK attık. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sen de abi arada yapalım böyle.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Ekrem Sivas'ın Hafik ilçesi.
Sen kendin çıkabilirsin. Vallahi arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bitirelim artık yayın değil mi? Geç oldu.
Artık sen ne istiyorsan abi.
Teşekkürler arkadaşlar. Bizi kırmadınız. Yayınımıza geldiniz. Sohbet muhabbet ettik. <clears throat> Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. <clears throat> Hatamız kusurumuz varsa affolsun. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ettim. Allah'a emanetsiniz. Abi TikTok'tan ayrılmıyorum değil. Gözünü seveyim. Günde bir saat yayın açıyorum.
Okuma ya onları.
O da gözünüze batıyor. Bilmiyorum. Allah'tan yargıç olmamışsınız. Yargıç olsaydınız var ya. Vay mahkumların haline. Arkadaşlar ben niye götüreyim? Benimle bir alakası yok ki. Evde benim tesisatım yok arkadaşlar. Ben böyle TikTok fenomeni değilim ki. Ben arabada böyle sohbet muhabbet etmek için şey yapmışım yani. Benim evde öyle bir tesisatım yok. Aleykümselam Maviş, hoş geldin. Ben öyle bu işleri profesyonel olarak yapmıyorum yani. Sadece burada sohbet muhabbet amaçlı insanlarla sohbet ediyoruz. Yani bizim bir <clears throat> profesyonel geçmişimiz yok. Bilmiyorum abi kime çıkmışsa çıkmış. Erdal teşekkür ederim abi. Vallahi arkadaşlar ben ölmedim daha, yaşıyorum. Aynen hesap vermek zorunda değilim de millet canı sıkılan beni buluyor işte. Ya yok öyle bir şey arkadaşlar. Siz neye inanıyorsunuz Allah'ını severseniz. Şu kafanızdaki konuyu değiştirin. Biten olaylara üstlenmeye gerek yok. Eyvallah Hülya abla, sağ olasın. Abla diyorum, abi diyorum, kusura bakmayın yaşlarınızı bilmiyorum ama eğer bir hata işliyorsam özür dilerim. Vallahi meleğim, ciddiyim, adam eşinden dayak yer gelir bana patlar. Veya ne bileyim eşine sözü geçmez gelir bana patlar.